Ama sen uzaklardaydın ey kalbim. Uzaklardaydın. Sevdiğim uzaklardaydı. Ayın yıldızların çağlayarak, berrak şelaleler yaparak coşku içinde aktığı bir yerlerdeydi. Hani bir gün bir çobana rastlamıştık. Adı Ferhat mıydı neydi? Koyunların, kuşların, böceklerin ve çiçeklerin sadakatten mest oldukları, her birinin gözlerinde kaybolur gibi, kayar gibi dalıp gittiğimiz o saadet evreni, kayaların yüzlerinden okuduğumuz o ebedi bilinç, bizi çekip almıştı kılcal damarlarımızdan. Yaslan göğsüme sevdiğim. Benim gönlüm gök gibidir, açık deniz gibidir. Pas tutmaz benim için, yeryüzü gibidir, toprak gibidir. Sen ki bulut gibisin, ay gibisin, güneş gibisin bazen. Usul usul inen yağmur tıpırtılarını dinler gibi dalıp gitmiştik. Sen konuşuyordun ipil ipil, yağan bir yağmur gibi konuşuyordun. Onlar ki konuklarımızdı. Adları Kerem'di, Yusuf'tu, Kays'tı. Hepsi de ezelden tanıdık dosttu.